Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün yepyeni bir videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorsunuz siz bana diyorsunuz ki kanka Gale Brawl olmuyor, güncelle diyor. Odur budur şudur. O zaman ben bir tane sonucu buldum. Güzel bir sonucu. Buraya geliyorsunuz arkadaşlar, tamam mı? Buraya geliyorsunuz. Bu arada arkadaşlar bir oyun sistemi var. Ve bu oyunun ismi arkadaşlar Sigma Brawl. Şu anda şu e, görüyorsunuz Recent'ın altında görüyorsunuz Sigma Brawl var. Arkadaşlar ben bu kanala ilk baktığımda yani kanal yüz on beş bin kan abonesi var bu kanalın ve benim de haberim yok, tamam mı? Ama sonradan buldum arkadaşlar. Arkadaşlar yine aynı nokta. Buraya files yani dosyalar şeyine geliyorsunuz. Burası daha rahat arkadaşlar. Bir tane dosya var. Ona basıyorsunuz, indiriyorsunuz. Ben indirmedim ama bir dakika lan, benim şeyim nerede? Ha. Ben de arkadaşlar bunu indireceğim sizlerle birlikte. <clears throat> O zaman indiriyoruz. Bayağı hızlı iniyor bu arada. <clears throat> Gördüğünüz gibi yüz on beş bin abone olan bir kanal var mıdır ya? Nos Brawl arkadaşlar. Nos Brawl şu anda Makers Brawl'un altında görüyorsunuz Nos Brawl'ı. O da arkadaşlar on bin oldu. Hayırlı uğurlu olsun diyorum zaten. Geçti zaten arkadaşlar. Geçti. İki tane iki ay önce oldu zaten. Geçti. Hadi. Bakın arkadaşlar sizlerle çalışıyor mu çalışmıyor mu gösteriyorum size. Ben telefondan oynadım. Çok çok güzel oyun arkadaşlar. Şeyden daha güzel yani. Yani bayağı eski arkadaşlar. Bu oyunda yani alamadığınız bir tane kostüm var biliyorsunuz. O kostüm nedir arkadaşlar? iki bin on sekiz, iki bin on dokuzdan önce verilen hesaplarda bulunan bir tane kostüm vardı. Bu kostüm neydi? Yıldız Çeli'dir değil mi? Fakat Yıldız Çeli'yi alacak mıyız? Alacağız bu videoda. Hepsini tıkır tıkır göreceğiz. Ve arkadaşlar doksan altı oldu. Son beş megabayt kaldı. Ve arkadaşlar inmek üzere ve indi mi? İndi abi. Tamam, ben bunu indirip geliyorum artık. Bu kadar da kolaydı değil mi? Evet arkadaşlar oyunumuzu indirdik ve oyunumuzun içine giriyoruz. Gördüğünüz gibi. Bakalım çalışmıyor mu çalışmıyor. Aga Gale Brawl'u indiremiyorsan buraya geleceksin, tamam mı? Bakın nasıl çalışacak, bakın. Bekleyin diyeceksiniz. on dokuz oldu. yirmi sunucuya bağlanıyor ve gördüğünüz gibi arkadaşlar oyuna girmeyi başardık. Tamam diyorsunuz. Burada adınız ne olsun diyor. Ben adımı yine de ne yapacağımı iyi biliyorsunuz. EymenBey yapacağım.
Ve buraya geleceksiniz arkadaşlar ve gördüğünüz bu, bu müziği bir kısalım abi. Bunu üzerine kısayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada Brawl Stars'ın yani robot versiyonu hatırlı, botlar hatırlar belki. Bakın buraya cin gelmiş arkadaşlar, gördünüz mü? Çok güzel bir oyun. Yani arkadaşlar şimdi burada Bandita Shelly'yi alacağız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu kostüm hediye edildi diyor ve kostümümüzün adı Yıldız Shelly ve sizlerle birlikte alıyorum. Bismillah diyorum. Ve arkadaşlar Yıldız Shelly önünüzde. Gördünüz mü abi? Yani olup olmuyor değil. Gördünüz mü abi? Oldu. Bu, bu sonucu güzel arkadaşlar. Bakın, bakın sezonun bitmesine bir gün on sekiz saat var, tamam mı arkadaşlar? Şimdi arkadaşlar bir gün on sekiz saat sonra belki yeni bir sunucu gelecek. Yeni bir tane bu oyunu güncel hale gelecek. Onu da siz yaparsınız herhalde. Yeni bir uygulama koyacak oraya herhalde adam, yapımcısı herhalde. Ona tıklarsanız indirirsiniz herhalde arkadaşlar. Bu kadar yani <clears throat> bilirsiniz. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi Yıldız Şeyler burada. Gördüğünüz gibi indirenler indirsin aga. Güzel oyun. Bak hatta dünya sıralamasına bakalım abi. Bak dünya sıralaması. Bakın Twisty var. Bak adam otuz altı bin yapmış, görüyor musun? Ben daha farkında değilim. Farkında olsam aga tam burada herkesi geçerdim ben. Geçebilir miydim? Geçerdim aga. Nasıl geçemezdim? Yani gördüğünüz gibi aramızda da Türk oynayanlar da var arkadaşlar. Hatta bu oyunu oynaş yani bu oyunu yani oluşturanların aralarında Türk de var arkadaşlar. Evet. Görüyorsunuz abi bu yani adamlar on bin yapmış birader. En düşüğü kaçtır Allah için? En düşüğü kaç? Onu ben iki katını yaparım. Kaç abi buradaki en düşük? Hemen bakalım. En düşük kaç arkadaşlar? altı bin otuz iki kupalı Crying Man. He, Arozami Esports mu? Oğlum çok iyi, çok uygun olmuş lan. Evet. Arkadaşlar video bu kadar. Umarım beğenmişsiniz. Bu tarz videoların devamını gelmek istiyorsanız abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ve hepinizi öpüyorum. Bay bay.